Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayı çalışma soruları 10 tane Erzurum iliyle beraber karşınızdayız. Şimdi bunların cevaplarına bakalım. Birinci sorumuz: Read the invitation and ask the question. Evet, davetiye kartımız var burada. Bu davetiye kartını okuyup soruları cevaplayalım. Burada önce sorumuza ne diyor? Not correct. Doğru olmayanı sormuş bize. Peki bakalım. It has been a long time since our last meeting. Son görüşmemizden beri uzun zaman oldu diyor. Last meeting, son görüşmemizden. It will be great. Harika olacak to see each other. Birbirimizi görmemiz harika olacak diyor. We hope, umuyoruz diyor. Sen de katılırsın. See you, görüşürüz diyor. Tarihleri falan vermiş. Bakalım. Burada people will pay according to number. Şimdi insanlar kişi sayısına göre para ödeyecekler diyor. Bakalım. Single bekar ya da tek demek 20, couple çift olanlar 40. Doğru. People will pay according to the number of the participant. Participant arkadaşlar katılımcı sayısına göre fiyat belirlenecek. Katılımcı bunun anlamı, şunun anlamı. Evet, doğru. İki kişi başka, tek kişi başka. Sonra this will be the first meeting of a group friends. Şimdi ilk diyor tanışma diyor. İlk karşılaşma. Hayır. Bak burada ne diyor? Son görüşmemizden beri uzun zaman oldu diyor. O zaman bu first meeting falan değil. Bu yanlış. Diğerine bakalım. For more details, daha fazla detay için diyor Mike Miller'ı arayabilirsin. Bakalım kontak kuracağımız kişi Mike Miller. Doğru. Invitees should give information. Davetliler bilgi vermeli. Neye? Before the event. Organizasyondan önce bilgi vermesi gerekiyor. Bakalım. PS not diyor, inform, bizi bilgilendirin diyor. Until June 20. Haziran 20'ye kadar bizi bilgilendirin. Evet, doğru, bu da var. O zaman cevabımız Bursa olur. Çünkü ilk toplantımız değil, daha önceden de toplanmışız. En azından ikinci toplantımız, onu biliyoruz. Peki. Read the conversation. Evet, buradaki sohbeti oku diyor. Below, aşağıdaki sohbeti, konuşmayı oku ve soruyu cevapla. Biz direkt soruya bakalım. Which of the following not correct? Not correct according to the conversation. Yukarıdaki konuşmaya göre hangisi not correct, hangisi doğru değildir? Bakalım. Alice var. Alice I prefer listening jazz to hip hop music. Tercih ettiği neymiş? Cazı tercih ediyormuş. Hip hop müziği tercih etmiyor. In my opinion, hip hop is ridiculous. Oh, hip hop ridiculous. Korkunç, berbat diyor. Jazz is amazing. Oh, jazz'i çok seviyormuş, jazz müziği. I always go to the concert with my friends. Arkadaşlarımla her zaman konserlere giderim. Peki.
Alice'e bakalım önce. Alice elimizdeyken bakalım. Alice is fond of hip hop. Alice hip hop'a düşkün diyor. Fond of düşkün olmak. Hayır, hip hop'u sevmiyor, tercih etmiyor. Ridiculous olduğunu düşünüyor. Bu yanlış, bir dursun. Devam edelim. Lucy'ye bakalım. I prefer fantastic to horror movies. Fantastik filmleri tercih ediyormuş korku filmine göre. Bana göre fantastik filmler awesome, harika diyor. Çok seviyormuş. Peki, in my free time, boş zamanlarında I enjoy doing origami and reading books. Kitaplar okuyormuş, origami yapıyormuş. Lucy'ye bakalım. Lucy keen on origami. Keen on düşkün, origami. Evet, seviyor. Bu doğru. Üçüncüsü Mark'a geldik. I fond of basketball. Of all basketball events. Fond of düşkün. Ne? Basketbolun tüm, yani basketbol olaylarına, organizasyonun hepsine düşkünmüş. Maçına da şeyine de hepsine düşkünmüş. I always feel excited and energetic. Heyecanlanıyormuş ve kendini enerjik hissediyormuş. I can't stand watching TV or movies. Bu da televizyon izlemeye, movie izlemeye dayanamıyormuş. Peki Mark finds watching film unbearable. Evet, unbearable, evet, dayanılmaz buluyormuş. Doğru. I can't stand diyor. Dayanılmaz buluyorum diyor. Bu da doğru. Sevmiyor. All of them have different likes and dislikes. Hepsinin diyor farklı sevdiği ve sevmediği var. Doğru. Biri müzikten bahsediyor, biri filmden bahsediyor, biri basketboldan bahsediyor. Bu da doğru. O zaman en başta geldiğimiz ne? Alice. Alice hip hop'a düşkündür diyor. Alice'in hip hop'a düşkün olduğu falan yok. Üçüncü sorumuz. Read the conversation and answer the question. Evet. Peki okuyalım, cevaplayalım. Gene sorumuza ne diyor? Not correct according to the conversation. Yani konuşmaya göre hangisi doğru değildir? Bakalım. Sandra, "Hi friends, I'm organizing Slumber Party." Slumber Party veriyormuş Saturday night'ta. Önemli olabileceklerin altını çiziyorum, işimiz kolaylaşsın. Who wants to join and enjoy with me? Kim katılmak ister diyor. Bakalım. Nancy. Birinci kızımız Nancy. Great idea. I don't have any plans Saturday night. I can join it. O zaman Sandra'mız great idea dediği için katılıyor. Peki Jennifer'a bakalım. Jennifer, that sounds awesome, but I don't think I can come. Kulağa harika geliyor ama katılabileceğimi sanmıyorum diyor. Evet, Jennifer reddediyor. Peki üçüncü kızımız Mandy. Thanks for inviting. Davetin için teşekkür ederim. But I can't join you. Ama katılamam diyor. My aunt is coming on that day. Ama halam geliyor diyor. Bu da reddediyor. Bakalım. Sandra makes an offer. Evet, Sandra bir teklif yapıyor. Slumber partisine davet ediyor. Pijama partisine, doğru. Nancy accept the invitation. Nancy accept ediyor, yani kabul ediyor. Doğru, harika. Jennifer makes an excuse. Jennifer'ın bir gelmemek için partiye sebebi var. Excuse var mıydı? Jennifer kabul etmemişti ama yok, excuse falan yok. Bahanesi yok. Mandy'nin var.
Mandy refused the invitation because she has a guest. Guest misafir demek. Misafir var. Evet, my aunt diyor. Halası geliyormuş. Gelemeyecek. Doğru. Ama Jennifer gelemeyeceğini söyledi ama bir mazeret belirtmedi. O yüzden cevap da C şıkkı olur. Dördüncü sorumuz. Look at the chart. Evet, tabloya bakın diyor, buradaki tabloya ve soruyu cevaplayın. Burada tablo Joe ve Joe'nun arkadaşlarının, Joe and his friends, onun arkadaşlarının boş zaman aktivitelerini görüyoruz. Evet. Peki soru ne diyor bize? According to the information, verilen bilgiye göre, yukarıda verilen bilgiye göre diyor. Hangisi not correct, hangisi doğru değildir? Bakalım. Joe is not fond of going skating. Joe'yu bulalım. Bulduk. Skating bulalım. Skating. Evet, skating'i bulduk. Skating'de seldom. Seldom nadiren. Nadiren gidiyormuş. O zaman çok düşkün değil. Evet, çok düşkün değil. Devam ediyoruz. Carol. Carol'ı buldum. Carol prefers chatting online. Chatting online. Evet, buldum. Chatting online. Bunu tercih ediyor. Go skating. Skating yapmaktan. Evet, skating'e hiç gitmiyor. Hiç gitmiyor. Genellikle de zaten chatting yapıyor. Bu doğru. Evet, ilk söylediği tercih ettiğidir zaten biliyoruz. Usually demiş, doğru. Skating never demiş, doğru. Tercih ettiği bu. Tony'ye bakalım. Tony is not interested in skating. Bakalım, Tony'yi bulduk. Skating. Go skating. Often diyor. Interested, is not interested. İlgili değildir ama sık sık gidiyormuş. Or riding a bike. Riding a bike. Onu da bulduk. Always. Always her zaman, often sık sık. Burada ikisini de seviyor ama burada ilgili olmadığını söylüyor. Bunlar yanlış. Lisa prefers meeting friends. Lisa'yı bulduk. Evet. Meeting friends. Lisa. Evet. To chatting online. Chatting online seldom. Nadiren yapıyor ama arkadaşlar buluşmayı sık sık yapıyor. O zaman ilk söylediği tercih ettiğidir. Doğru. Meet friends. Arkadaşlar buluşmayı tercih ediyor. Bu da doğru. Yanlış olan ne? Ceyhan. Burada neyi bilmemiz lazım? Şurada bir tane ok çıkartıyorduk hatırlarsınız. Always her zaman. Ondan sonra never %0'la asla. %50 sometimes bazen. %90 usually genellikle. %70'de 80'de often sık sıktı. Arasında bilmeniz gereken çok vardı ama sizin sadece bilmeniz gereken seldom ya da rarely bilseniz nadiren, bunlar da %30'da olan kısımlardı. Bunları yazmıştık zaten sınıfta. Sadece bir tekrar etmek istedim. Bu tabloyu hatırlarsanız zaten bu soruyu da yapacağınıza eminim.
Read the conversation. Evet, gene okuyalım ve soruyu cevaplayalım. Sorumuzda ne diyor? Hangisi correct according to the information? Verilen bilgiye göre hangisi doğrudur? Bakalım. George var. George, internet is my life. Oh, because I am always play games. Oyun oynuyormuş arkadaşları, online arkadaşlarıyla oyun oynuyormuş. Çok enjoyable, eğlenceli olduğunu düşünüyor. Ha, I share my secret with them. Onlarla sırlarını paylaşıyormuş. Sırlarını paylaşması kötü bir şey. Evet, Maria, I used to internet, bu internet ne için kullanıyor? To meet new people, yeni insanlarla tanışmak için. If I stranger, stranger yabancı. Yabancı birisi eğer bana arkadaşlık teklif ederse I accept it. O onu kabul ediyormuş. Bu da sakıncalı ikinci arkadaşımız. Peki Ted'e bakalım. I want to try new dishes from different countries. Farklı ülkelerden farklı yemekler, yeni yemekler deniyormuş. Tamam, yemek tarifi için kullanıyor. Genellikle de new recipe, yani internetten yemek tarifleri arıyormuş. Peki Alice, I am really keen on learning different language. Farklı dilleri öğrenmeye çok düşkünmüş. Keen on, düşkün ve genellikle de online derslere katılıyormuş. Peki hangisi doğrudur diyor. Burada two of the teenagers should be more careful about internet security. İnternet güvenliği için iki tane çocuklardan iki tanesinin daha dikkatli olması lazım. Evet, bence de George ve Maria. Bir tanesi sırlarını paylaşıyor online arkadaşlarıyla, öbürü de yabancıların isteklerini kabul ediyor. Olmaması gerekiyor. Bu yanlış. Yani olmaması <laughs> gerekiyor. O yüzden yukarıya göre doğru. Peki. Most of teenagers, şunu atalım da. Most of teenagers use internet for the practical purposes. Purposes arkadaşlar, yazayım ben size, amaç. Şimdi birçok genç ergen diyor interneti pratik amaçlar için kullanıyor. Yo değil. Online oyun oynuyor, arkadaşlarla tanışıyor. Hani şu ikisi olabilir ama çoğu olması için 3 tanesinin, yani yarısından fazlasının olması gerekiyor. Bu olmadı. Practical purposes için kullanmıyor. All in teenagers spend time on the internet similar. Ha, similar reason. Benzer sebeplerle kullanıyor. Hayır, hepsinin farklı farklı. Benzer sebep falan yok. Bir tanesi online game oynuyor. Bir tanesi yeni insanlarla tanışıyor. Öbürü yemek tarifleri alıyor. Hayır. None of the teenagers, ergenlerden hiçbirisi interneti eğlence için kullanmıyor. Olur mu? Oyun oynuyor bir kere. Burada A şıkkı, bu da olmuyor. En mantıklısı arkadaşlar, en olabilecek iki tane ergenimiz var. Özellikle George ve Maria'nın kendisine dikkat etmesi lazım. Çünkü internet güvenliğine dikkat etmiyorlar. Kendilerini korumuyorlar diyoruz. 6. sorumuza geçiyoruz. Şimdi According to information above, yukarıdaki bilgiye göre which of the following completes, hangisi tamamlar? Bakalım. Waiter ve John konuşuyor. Welcome sir, what would you like to have? Ne yemek istersiniz? What do you offer? Ne teklif edersin? Ne önerirsin? We have seafood. Seafoodları varmış veya chicken'ları, tavukları varmış isterseniz diyor. I like both of them. İkisini de severim. But I don't prefer fatty food. Yağlı yiyecek istemiyorum diyor. Yağlı yiyecek istemediğine göre ne yiyebilir? Şimdi şıklarımıza bakalım. Steak. Evet arkadaşlar, büftek etten bahsetti mi? Hayır. Meatball. Kırmızı etten bahsetmedi. Köfte falan demedi. Ne var? İki tane. Evet, fried chicken. Evet, tavuğu var. Bir de ızgara balığı var. Ne dedi ya, seafood ve chicken dedi. En olabilecek menüde olabilecek iki tanesi. Ya B ya D'yi seçmiştir. Ama biz burada biliyoruz fatty food'un yağlı yiyecek olduğunu biliyoruz. Yağlı yiyecekse o zaman chicken'ı kızarttığı için yağlı olur. Bunu eliyoruz. O zaman balık, grill fish, ızgara balıkla, deniz ürünüyle devam ediyoruz. Yedinci sorumuz, evet. Şimdi bugünün menüsü nedir? According to text above, yukarıdaki metne göre which of the following is today's menu? Bugünün menüsünü. Peki bir şeyler söyleyecek. Bugünün menüsünü çıkartalım bakalım. I am Daniel from Canada. I am the chef on my own restaurant. Bak burada arkadaşlar kendi restoranımın şefiyim yani diyor. I want to prepare, hazırlamak istiyorum yeni bir menü. Customer, müşterileri için yeni bir menü hazırlamak istiyormuş. Onların tercihlerine göre. Peki adı da today's menu. Bugünün menüsü olacakmış. Peki my customers usually likes healthy food. Healthy food seçeceğiz. Peki they also prefer seafood. Deniz ürünü seçeceğiz. Peki ve lezzetli olacak diyor. Tabii lezzetli olacak. They love eating cold dessert. Cold dessert soğuk tatlı seçecek. En sonunda da finally they like drink something hot after meal. Ha, hot drinking. Hot drinking seçecek. Peki bakalım. En sonunda bir kere hot drinking dediği için burada apple juice hot drinking'e girmiyor. Burada a glass of green tea, yeşil çay. Evet, bu giriyor, bu dursun. A cup of coffee, bu da duruyor, bu da giriyor, bu da dursun. Burada portakal suyu, bu D şıkkında eliyoruz. Dedi ki hot water iki tanesine girdi. Hot drink pardon. Sıcak içecek girdi. Peki bakalım sonra ne dedi? Cold dessert, bir üstünde cold dessert diyor. Soğuk tatlı. Bakalım soğuk tatlı ice cream var. Evet, bu da girdi. Pie, piece of cake. Kekten bahsediyor, yani pastadan bahsediyor. Hayır, soğuk bir tatlıdan bahsediyor. Bunu da eliyoruz. Peki sonra seafood demiş. Bakalım.
Fish güzel, seafood sağlıklı olduğu için buharda pişmiş sebzeler doğru. Healthy food koyduk, seafood koyduk, soğuk tatlı koyduk, sıcak içecek koyduk, domates, tomato soup. Evet, sağlıklı olduğu için B şıkkını yiyecek. Diğerleri olmaz. Çünkü diğerleri de bu şartlara uymuyor. O zaman en mantıklısı Bursa oluyor. Evet, şimdi which of the following doesn't complete? Hangisi tamamlamaz diyor konuşmaya. Bakalım. Hello, this is Adam. Is Mr. Arthur orada mı? Bakalım, is Mr. Arthur orada mı? That's bad line. Do you know when he back? Ne zaman döneceğini biliyor musun diyor. Şimdi ne zaman döneceğini biliyorsa yani müsait değil. <clears throat> Burada ne olabilir? Evet, burada bir kere adam en başta aradığı zaman kendisinin Adam olduğunu, Arthur'un orada olup olmadığını soruyor. Ve kendisiyle konuşmak istiyor. May I talk to him? Onunla konuşabilir miyim? Buraya C gelecek. Ondan sonra sekreteri ya da Lucy ne diyebilir? Ne zaman döneceğini sorduğuna göre müsait olmadığını söyleyecek. Evet. O zaman buraya da B şıkkı gelsin. I'm afraid. I am afraid he is not available now. Şu anda evet uygun değil, müsait değil, burada değil anlamında. Evet, ne zaman döneceğini biliyor musun? Hiçbir fikrim yok. Burada ne söyleyebilir? Hemen cevaba bakarsak, can you tell him to call me back? Beni araması gerektiğini söyler misiniz diyor. Aramasını söyler misiniz? O zaman burada mesaj bırakmak ister misin olabilir. Ne kaldı? D şıkkı kaldı. Evet, D şıkkı olur cevabımız. Hang on a minute. Bir dakika bekler misiniz? Bağlayayım. Adam yok. Nereye bağlayacak? Bakalım şimdi kontrol edelim. Adam diyor. Arthur'la görüşebilir miyim? Arthur orada mı diyor. Görüşebilir miyim? Doğru. Sonra B şıkkı üzgünüm burada değil. Doğru. Ne zaman dönecek? Hiçbir fikrim yok. Mesaj bırakmak ister misiniz? Aradığımı söyle. Tabii ki aradığımı söyler misiniz? Hepsini koyduk. Hangisi olmuyor? Hang on a minute. I will get him. Evet, bir dakika bekler misiniz? Sizi bağlayacağım. Olmuyor. Dokuzuncu sorumuz. People use lots of things. Evet, insanlar communicate for age. Arkadaşlar burada bunu yıl olarak alacağız. Yıllarca insanlar communicate, iletişim kurmak için birçok şey kullandılar. Bunlardan bir tanesi smoke, duman, dumanla sinyal, duman sinyali. People, insanlar kullandılar birbirleriyle iletişim kurmak için kullandılar ve mesaj göndermek için kullandılar. We know, biliyoruz, they didn't have smartphone. Smartphone tabii ki de yok o zaman ya da mobile phone, akıllı telefon ya da normal cep telefonu tabii ki yok. Peki onlar sosyal medyayı kullandı mı? Aslında bu sorunun cevabını biliyoruz. They never use, sosyal medyayı tabii ki kullanmadılar ama onlar çok sosyaldi. Diyor ya dumanla konuşmuş, dumanla mesajlaşmış, daha başka mesajlaşma yolları varmış. Evet. Buna göre hangisi correct, hangisi doğrudur? Bakalım.
They sent message through smoke signal. Evet, zaten kendisi de söylüyor burada. Dumanla sinyal göndermişler, mesaj göndermişler. Doğru. İnsanlar sadece, bak only, sadece dumanla sinyal göndermişler. Hayır, burada ilk cümlede ne diyor? İnsanlar lots of things, birçok şey kullanmıştı communicate, iletişim kurmak için. Yanlış. They had some social media. Sosyal medyaları mı var? <laughs> Sosyal olmak için sosyal medyaları var. Hayır arkadaşlar, nerede sosyal medyaları? Peki, they were never actively social in daily life. Günlük hayatlarında asla sosyal değillerdi diyor. Olur mu? Sosyal medyaları yoktu, kullanmadılar ama onlar çok sosyaldi. Yanlış. Never, asla sosyal değildi diyor. Yanlış arkadaşlar. Onlar evet gerçekten sosyaldi. Birçok sosyalleşmek için de, konuşmak için, iletişim kurmak için de birçok yol denedi deyip A şıkkını işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, Erzurum ilinin hazırlamış olduğu son sorumuza da geldik. Gene burada bir yemek tarifi. Evet, In the Kitchen ünitesinden. Hangisi not correct, doğru değildir demiş. Bakalım. Limonlu kek yapmış. Evet. Öncelikle yumurta ve şekeri geniş bir kapta çırp. Ondan sonra süt, yağ, limon suyu ekle. Limon suyu ekle. Sonra limon rendele. Rendelenmiş limonu, unu, kabartma tozunu, vanilyayı koy. Bunların hepsini güzelce bir karıştır. Ondan sonra after that, bundan sonra baking tray, fırın tepsisine koy. Buna dök. Ondan sonra 30 dakika pişmesine izin ver diyor. Pişir. Preheat arkadaşlar önceden ısıtılmış fırın demek. Sonra da afiyet olsun. Peki hangisi doğru değil? Bakalım. Shouldn't bake it more than half an hour. Evet. Diyor ki yarım saatten fazla pişirme diyor. Evet, 30 dakika pişir diyor. Ondan sonra shouldn't mix egg. Yumurtaları kırmamalısın diyor. Bakalım. Mix eggs, sugar, large bowl. Evet, hayır. Burada ne diyor? Karıştır. Yumurtaları ve şekeri geniş bir kapta karıştır diyor. Burada shouldn't mix. Karıştırmamalısın diyor. Olur mu? Karıştırmalısın diyor. Bu yanlış oldu. Ondan sonra burada should pour, bütün hepsini bir kere daha karıştırdıktan sonra baking tray'e dökmelisin. Evet, bak ne diyor? Hepsini karıştır diyor. Bütün malzemeleri karıştır. Ondan sonra baking tray yani fırın tepsisine dök. Doğru. Ondan sonra should put vanilla before. Hepsini karıştırmadan önce vanilyayı koy. Evet, vanilyayı koyduk. Sonra hepsini karıştırdık. Bu da doğru. Arkadaşlar olmaması gereken, yanlış olan Bursa. Çünkü shouldn't mix, karıştırmamalısın diyor. Hayır, yumurta ve şekeri karıştırmalısın. Ondan sonra zaten limon suyunu ekleyeceksin. Olmaz. Evet arkadaşlar, Erzurum'un hazırlamış olduğu son soru da Bursa'dır deyip bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.